Evet arkadaşlar. Dış kuvvetler soru tekrarıyla birlikteyiz. Soru çözümüyle birlikteyiz. Birinci sorumuz, kalıcı kar sınırı enlem etkisine bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru değişir. Kalıcı kar sınırı ekvatordan kutuplara doğru. Yani ne demek? Ekvatora yakın yerlerde kar sıcaklıktan dolayı daha yükseklerde kalmakta. Kutuplara doğru daha aşağılardan kalmakta, başlamakta. Bize ne diyor? Daha alçaktır. O zaman nereyi bulacağız arkadaşlar? Kutuplara yakın bir yeri bulmuş olacağız. Verilen yerlere baktığımızda Kongo demiş arkadaşlar. Ekvatora yakın. Japonya evet burada. Kanada burada. Türkiye burada. Arkadaşlar yine bakalım güzel kardeşlerim. Güney Afrika Cumhuriyeti burada. Peki kutuplara en yakın olan yer neresi? Kanada. O zaman ne olmuş oluyor? Cevabımız Kanada olmuş oluyor arkadaşlar. Peki ikinci soruya bakalım. Ayın çekim gücüne bağlı olarak deniz sularında meydana gelen salınım hareketine gelgittir. Yani suların kabarıp çekilmesi. Arkadaşlar şunu unutmuyoruz. Şu kenar deniz dediğimiz, iç deniz dediğimiz yerlerde gelgit genliği, gelgit sıklığı azken okyanusa kıyısı olan yerlerde gelgit etkisi fazlaydı. Unutmayalım. O zaman gelgit seviyesi farkının yüksek olması neye bağlıdır? O zaman arkadaşlar bir yerin okyanus kıyısında olması buranın gelgitin fazla olup olmaması ne yapıyordu? Etkiliyor idi. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi dalga ve akıntıların oluşturduğu aşınım şekilleri? Aşınım bakın. Dalga ve akıntıların aşınım şekillerindendir diyor. Falez aşınımdır. Evet. Kıyı oku birikim, kıyı kordonu birikim, tombolo birikim, lagün birikim. Falez ise arkadaşlar neydi? Kıyı aşınım şekillerinden, dalga ve akıntıların aşınım şekillerinden idi. Dördüncü sorumuza bakalım. Buzullar yeryüzünün hareket halinde olduklarını en güzel kanıtı üzerinden geçtiği kayaları çizmesiydi. Hatırlayalım. Bir yerde buzullar etkili olduğunu neyle anlayacaktık? Kayalar yüzeyindeki çiziklerle, kesitlerle arkadaşlar. Bunlar bize buzulların etkili olduğunu gösteriyordu. Hangisi buzulların aşınımıyla oluşmuştu? Falez dalga ve akıntıydı. Moren buzullanma, birikim. Lös rüzgarların birikim şekli arkadaşlar. Alüvyon akarsuların birikim şekliydi, hatırlayalım. Hörgüç kaya, evet, buzulların aşınım şekli olarak karşımıza çıkıyor idi. Peki Buzullardan koparak okyanuslarda sürüklenen buzul parçalarına buzdağı, iceberg denilmiş. Yukarıdaki dünya haritasında işaretli yerlerin hangisinde buzdağı bulunma olasılığı daha yüksektir? Nerede olması lazım arkadaşlar? Buzullar yüksek enlemlerde ve yüksek kesimlerde oluyordu. Arkadaşlar okyanuslarda buzu aramamız lazım. Nereye olacak? Kutuplara yakın arkadaşlar okyanusları bulmamız lazım. 2, 3, 4, 5'e baktığımızda hepsi ekvatora yakın. Ama bir numaralı yere baktığımızda arkadaşlar, bir numaralı yere baktığımızda kutuplara yakın olduğunu görüyoruz ve burada buzulların fazla olduğunu ve buradan kopan parçaların fazla olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yani cevabımız arkadaşlar bir numaralı işaretlenmiş, gösterilmiş yer. Peki 6. sorumuza bakalım. Dalga ve akıntıların oluşturduğu birikim. Hemen şu yan taraftaki sorunun aynısı olmuş arkadaşlar. Burada aşınımı sormuş. Burada da birikimi değil demiş arkadaşlar. Kulağını yani tersten göstermiş. Aşağıdakinin hangisi dalga ve akıntıların oluşturduğu birikim şekillerinden? Kıyı oku birikim, kıyı kordonu birikim, lagün birikim, tombolo birikim, falez arkadaşlar. Hemen yan tarafta çözmüştük. Aşınım idi. Yedinci sorumuza bakalım. Akarsu aşındırmasının taban seviyesine ulaştığı durumlarda oluşan arazilerin özelliklerinden biri değildir. Ne diyor burada? Akarsu taban seviyesine ulaşmış. Akarsuyun taban seviyesine ulaşması ne demektir arkadaşlar? Eğimin azalması, akış hızının azalması, akarsuyun yatağında nazlı nazlı akması demektir. Evet, birikim yapar mı? Yapar. Eğer akarsu yavaş akıyorsa birikim yapar. Yatağında menderes yapar mı? Evet, büklümler yapar, akar. Denge profiline yaklaşmıştır. Geniş bir yatakta akar ama taban seviyesine ulaşmışsa hızı artmaz. Tam tersine hızı azalır. Ayın çekim gücü etkisiyle gelgit okyanusun kıyılarda akarsuların deniz kıyısındaki biriktirme etkileri zayıftır. Ayın çekim gücü etkisiyle gelgit oluşan kıyılarda, yani suyun kabarmasıyla etkili olduğu kıyılarda birikim olmaz diyor.
Örnek oluşturacak bir durum görülmez arkadaşlar. Evet, yani gelgitin bir nevi olmadığı yeri soruyor bize. Hatırlayalım. Gelgit oluşan kıyılarda akarsu birikim yapmaz. Hangisinde gelgit yoktur diyor soru. Türkiye orta kuşaklar ve özür diliyorum, orta kuşak değil, deniz kıyısında, yani iç kesimlerde, iç denizlerde yer aldığı için, okyanus kıyısında bulunmadığı için arkadaşlar gelgit olmaz. Bu soru düşürücü bir soru arkadaşlar. 9. sorumuz. Dalga, deniz suyunun salınım hareketi, suyun olduğu yerde sallanmasına diyorduk. Hangisi dalgaların oluşumunda etkili olduğu söylenebilir? Deprem, tuzluluk farkı, volkanik faaliyet, yoğunluk farkı, rüzgar. Şimdi şıklara baktığımızda hocam bunun hepsinde dalgayı oluşturur diyebilirsiniz belki. Dalga ve akıntıyı karıştırmayalım arkadaşlar. Tuzluluk farkı, yoğunluk farkı, seviye farkı, bunlar akıntıların sebebi. Ama soru bize ne istiyor? Dalgayı istiyor. Evet. Dalganın arkadaşlar oluşmasında deprem, tsunami, dev dalga, volkanik faaliyet arkadaşlar hatırlayalım. Dev dalga oluşturuyordu. Ve rüzgarlar zaten arkadaşlar rüzgarlar dalgayı oluşturuyor idi. O zaman cevabımız ne olmuş oluyor? 1, 3 ve 5 arkadaşlar. Geldik son sorumuza. Falez, kayalık, kumsal, delta. Kıta sahanlığının geniş. Ne demek kıta sahanlığı? Yani kıyı sığ, derinlik az. Yani dalga ve akıntılar birikim yapabilir. Hangilerinin görülme ihtimali daha fazladır? Yani kıyının sığ olduğu yerde arkadaşlar falez olmaz, birikim olur. Kayalık olmaz. Daha çok kumsal ve delta olur. Cevabımız ne olmuş oluyor? Arkadaşlar 3 ve 4 olmuş oluyor.